Karını herkesin önünde rezil etmeyi ne zaman öğrendin Virendra? Bugün bir kez olsun kendi karını herkesin önünde yerin dibine soktuğunu fark ettin mi? Hem de o satılık gelin yüzünden. O satılık gelin senin karından daha mı önemli? O ne dediyse inandın. Ama karının sözüne inanmadın. Yıllardır senin yanında, seninle birlikte köy meclisinde kaç defa böyle büyük kararlar verdiğimi unuttun mu? Verdiğim kararların hiçbiri yanlış değildi. Her zaman hak edene hakkını vermedim mi? O satılık gelin şimdiye kadar hiç mecliste seninle birlikte önemli kararlar aldı mı? Hayır. O zaman böyle durumlarda ne yapılacağını nereden bilecek? Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ve nasıl karar verileceğini benden daha mı iyi biliyor yani?
Sakshi, bu durumu çok yanlış değerlendiriyorsun. Konu Purvi'nin bugün yeni bir şey yapması ya da söylemesi değil. Bugün Purvi'nin tamamen haklıyken senin tamamen haksız olman. Ama evet, Purvi'nin şimdiye kadar benimle birlikte köy meclisinde hiçbir karar vermediği doğru ama bugün benim yokluğumda çok doğru bir karar verdi. Ve sen benim vekilim olarak görevini yerine getiremedin. O zavallı ve çaresiz kızı neden böyle korkunç insanların eline bıraktın? Eğer senin yerinde ben olsaydım, bugün ben de Purvi'ye destek olurdum. Şimdi bugün sakin bir kafayla bu konuyu düşün. Bu mesele sadece adalet meselesi. Sen ya da Purvi ile ilgisi yok.
Hayır Virendra. Bu adalet meselesi değil. Bu ben ve satılık gelinin meselesi. Virendra, kim bilir kaç defa ona benden daha çok değer verdiğini fark ettim. Eğer olur da onunla benim aramda bir seçim yapman gerekirse bana değil, ona ve onun verdiği kararlara daha çok değer vereceğine eminim. Sen onun önünde bana hiç değer vermiyorsun. Söz konusu o olunca bütün ilkelerini, bütün kuralları ve kaideleri unutuyorsun. Sadece o satılık gelin hatırlıyorsun. Sen bana hiç yalan söylemedin. Ama o satılık gelini benden saklamayı tercih ettin. Karvaçot'taki gece onunla gizli gizli görüşmeye gittiğinde hatanı kabul etmek yerine o kızla yaptığın evliliğin sadece bir kandırmacadan ibaret olduğunu beni inandırdın. Ama burada kandırılan taraf aslında benim. Eğer o kurbansa o zaman ben neyim? Virendra, o satılık gelin senin için ne ifade ediyor? Benim kalbindeki yerim ne?
Sakshi, anlıyorum ki Sen buraya benimle konuşmaya değil, kavga etmeye gelmişsin. Eğer bu soruyu bir kere kendine sorarsan cevabını da alacaksın. Purvi ve sen benim için ne ifade ediyorsunuz? Gereksiz tartışmalara girerek hem gerçeği hem de adaleti yok sayıyorsun. Ve bir süre sonra kızgınlığın geçtiğinde bu söylediklerinden pişman olacaksın. Senin yerine neden onun tarafını seçtiğimi merak ediyordun değil mi? O zaman dinle. Bu köyün insanları bana bütün olanları anlattı. O Radika denen zavallı kız gerçeği söylüyor. Kocası ve ailesi Radika'yı çocuğu aldırmaya zorlamışlar. Hem de sadece kız çocuk istemedikleri için bunu yapmışlar. Ve anne karnındaki bir bebeği göz göre göre öldürmek hem ciddi bir suç hem de büyük bir günahtır. Ben böyle bir şeyin olmasına izin veremem.
O zaman neden bunu bana söylemedin? Neden herkesin önünde olay çıkardın? İsteseydin benimle özel olarak konuşabilirdin. Ama hayır. Herkesin önünde rezil ederek kendince ne kadar cesur olduğunu göstermek istedin. Herkesin önünde o satılık gelinin benden daha anlayışlı ve adil olduğunu göstermek istedin, değil mi? İstediğini söyleyebilirsin ama o sırada beni değil o satılık gelini düşünüyordun. Bunu ben dahil herkes gördü.
Sakshi, geçen defa olduğu gibi yine konuyu saptırmaya devam ediyorsun. Sana anlatmaya çalışıyorum ama hala anlamıyorsun. Ben bugün aptal kızı korumaya çalışmadım.
Aptal kız, aptal kız. Artık bu ismi duymaktan çok sıkıldım. O kıza neden bu kadar bağlısın? O sadece bir satılık gelin değil mi? Yoksa o kızla aranda bir ilişki mi var?
Sus artık. Bu meseleyi burada kapat Sakshi. Bu meseleyi çözmeye çalıştıkça kafan daha da çok karışıyor. Kes artık ve bazı şeyleri sakin bir kafayla anlamaya çalış. Otur ve düşün. Sakinleş. O zaman cevabı bulacaksın. Aptal kız haklı ama sen haksızsın. Bu meseleyi artık tartışmak istemiyorum.
Sakshi bugün bana çok kızdı. Ama ben sadece gerçeklerin ve doğruların yanında olmaya çalışıyordum. Eğer Sakshi yaptığım şey yüzünden kendini kötü hissettiyse o zaman gidip ondan özür dilemem gerek. Sakshi, ben çok özür dilerim. Amacım seni üzmek değildi ya da senin gururunu incitmek istemedim, inan bana.
Ben ne yaptıysam sadece Radika'yı kurtarmak için yaptım. Senin burada hiçbir hatan yok. Bunu bilerek yapmadım.
Bunun benim hatam olmadığını biliyorum. Radika'nın da. Eğer hatalı olan biri varsa sadece sensin. Burada en büyük sorun sadece sensin. Hem benim hem de ailem için. Bütün bunlar senin yüzünden oluyor. Sadece ve sadece senin yüzünden.
Sakshi, sen neden böyle konuşuyorsun? Her ne yaptıysam seni bilmeden üzmüş olabilirim ya da kalbini kırmış olabilirim. Ama inan bana gerçekten böyle bir niyetim yoktu. Ben ne sen ne de ailen için kötü bir şey yapmam. Sakshi, bütün bunları bana kızdığın için söylediğini biliyorum ama inan bana...
Ben kızgın değilim, çok sakinim ve hatta senin gerçekten iyi ve aklı başında bir kız olduğunu çok iyi biliyorum. Doğru yerde, doğru zamanda doğru şeyleri söylüyorsun ve doğru kararlar veriyorsun. Sen benden daha adilsin. Hatta en adil olan sensin ama artık ne adaletine ne de sana katlanamıyorum. Ben artık buna katlanamıyorum. Gerçekten çok yoruldum, canım yanıyor. Virendra'nın sana düşkünlüğü, sana olan ilgisi, sana olan sevgisi benim canımı yakıyor. Buna katlanamıyorum. Sen bu eve geleli daha 6 ay oldu. Ama sadece 6 ayda 10 yıllık evliliğimi gölgede bıraktın. Kocam ve çocuklarım seni benden daha fazla seviyorlar. Sana ihtiyaç duyuyorlar. Her şey için bana değil, sana geliyorlar. Onların tek mutluluk kaynağı sensin. O yüzden burada kalmaya devam edersen kocamın ve çocuklarımın sevgisini hiçbir zaman kazanamayacağım. Sana yalvarıyorum. Rica ediyorum, lütfen git buradan. Hayatımızdan uzaklaş. Sen yarın sabah bu evi terk et ve bir daha geri dönme. Sana yalvarıyorum, git buradan. Çok, çok çaresizim. Kocam ve çocuklarım olmadan benim hayatımın hiçbir anlamı yok. Onların benden uzaklaşmalarına izin veremem. Hem de bir satılık gelin yüzünden. Buna izin veremem. Hem artık bizden uzaklaşmanın zamanı geldi. Sen burada kalmaya devam ettikçe kocam ve çocuklarım bana hiçbir zaman alışamayacaklar. O yüzden yalvarıyorum, git. Lütfen git.
Hayır. Lütfen, lütfen böyle yapma.
Sakshi, sen bana her zaman sevgi ve saygıyla yaklaştın. Ben buna layık olamadım, üzgünüm. Ve sevginin karşılığında benden hiçbir zaman hiçbir şey istemedin. Ama bugün benden istediğin şeyi sana vermeye hazırım. Ben sana söz veriyorum. Yarın sabah hem senin hem de ailenin, hepinizin hayatından sonsuza kadar çıkmış olacağım. Senin çocukların, senin kocan, senin hayatın hep senindi ve hep senin olacak. Sen bu evin ve köyümüzün büyük gelinisin ve hep öyle kalacaksın Sakshi. Ben sadece yokluğunda emanetlerine göz kulak olmak için buraya geldim. Şimdi sana söz veriyorum. Burada daha fazla kalmayacağım. Ve burada geçirdiğim 6 ayın senin 10 yıllık evliliğinin önüne geçmesine asla izin vermeyeceğim. Asla yapmayacağım. Sana ailenle birlikte mutluluk diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.